Merhaba, Elif'in Mutfağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim ana yemeklerin ve sofraların vazgeçilmezi pirinç pilavı tarifi. Tane tane, şehriyeli, güzel bir pirinç pilavı tarifi paylaşacağım. Öncelikle iki su bardağı pirinç kullanıyorum. iki yüz milimlik standart bardaklardan. Pirincimi uygun bir kaba alıp ılık suda yarım saat bekletiyorum. Uygun bir pilav tenceresini ocağa alıp üzerine yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ alıyorum ve bir çay bardağı arpa şehriyeyi ekliyorum. Arpa şehriyeler pembeleşinceye kadar kavuracağım. Çok fazla kızarırsa bu sefer pilavın rengini değiştirebiliyor. Pilav bembeyaz olacakken bir tık böyle kahverengi veya sarı olabiliyor. O yüzden ben şehriyeleri pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Tarifte gördüğünüz şekilde şehriyeler kavrulduktan sonra üzerlerine iki su bardağı kadar pirinci alıyorum. Pilavla şehriyeyi iki dakika daha karıştırarak kavuruyorum. Üzerlerine bir yemek kaşığı tereyağını alıp tekrar karıştırarak tereyağını eritiyorum. Yeteri kadar tuz ve üç su bardağı sıcak suyu ilave ediyorum. Tavuk suyunuz varsa tavuk suyu kullanın, daha da güzel olur. Kaynayıncaya kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte pilav suyunu çekinceye kadar pişirmeye devam ediyorum. Pilav suyunu çekti. Altını kapatacağım. Üzerine peçete alıp demlenmesi için on beş dakika bekleteceğim. Demlenen pilav tane tane görünüyor. Gerçekten hem tadı hem kıvamı tam yerinde oldu. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bu tarifle pilavınızı yaparsanız beğeneceğinizi düşünüyorum. Daha fazla pratik yemek videoları için tarifleri beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Daha güzel tariflerle buluşmak dileğiyle.